Arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hanife yemeği tarifi vereceğim. Hanife yemeği ne derseniz babamdan öğrendiğim bir tarif. Babam da büyük halasından öğrenmiş. Onun adı da Hanife'ymiş. Eğer mantar seviyorsanız bu tarif tam size göre. Hazırsanız malzemelere geçelim. Bir adet orta boy soğan, bir adet kırmızı kapya biber, bir adet yeşil paprika. Eğer paprika yoksa 2 tane sivri biber de kullanabilirsiniz. Bir adet domatesimiz var. Bir adet orta boy patates. Bunları bu şekilde ince ince doğradım. Ve 500 gram mantara ihtiyacımız var. Evet, tavamıza birazcık zeytinyağı koyuyoruz. Soğanımızı ve biberlerimizi bir güzel kavuruyoruz. Ben biraz tuz da ekliyorum. Bunlar pembeleşinceye kadar bir güzel kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımız ve biberlerimiz kavruldu. Şimdi içine domatesimizi ekliyoruz. Tekrar domatesler yumuşayana kadar bir güzel kavuruyoruz. Domateslerimiz de yumuşadıktan sonra içine baharatları ekliyoruz. Ben bir kaşık kırmızı toz biber kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı. Yarım tatlı kaşığı yaprak biber ve yarım tatlı kaşığı da karabiber kullanıyorum. Şimdi patatesimizi ekliyoruz içerisine. İnce ince kesilmiş mantarımızı ekliyoruz. Kesinlikle su eklemiyorsunuz arkadaşlar. Bu mantar suyunu bırakacak. Bunu bir güzel karıştırıyoruz ve kapatıyoruz. Bir güzel kendi halinde pişiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi mantar suyunu bıraktı. Bunu böyle orta ateşte yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, mantarlarım ve patateslerim pişti. Son olarak üzerine kaşar bırakıyorum. Bunlar eridikten sonra servise geçeceğiz.
Yine kendi sıcağında eriyecek. İsterseniz bunu sabah kahvaltı niyetine yapabilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz. Ama öğlen yemeği, akşam yemeği de olur. Mantar sevenlere dediğim gibi harika bir lezzet. Bunu bu şekilde erimeye bırakıyoruz ve birazdan son halini göstereceğim. Ve hanife yemeğimiz hazır arkadaşlar. Son olarak üzerine maydanoz serpiyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.